Seni gidince başsavcımla tanıştıracağım Melike. Çok özel bir insandır, eminim sen de çok seveceksin. Bir de eşi Nevin Hanım. O da çok kıymetli bir avukattır. Ha bir de bizim tayfa var tabii. Eğlenceli çocuklar.
Sizin tayfa mı?
Evet, biz hepimiz aynı dönem mezunlarıyız. Ya o sınıfımız bizim inanılmazdı. Yani hiç kopmadık birbirimizden. Tabii atamalarda, tayinlerde derken biraz uzaklaştık ama sonrasında İstanbul'da yine bulduk birbirimizi. Ha bir de dağcılık ekibimiz var. Onlar da yine aynı tayfadan.
Sizin tayfa mı?
Evet. Melike, bu gece sen benim hayatıma dahil olacaksın. Bundan sonra ben de senin hayatına dahil olmak istiyorum.
Anlamadım, nasıl yani?
Senin en kıymetlin kızın, biliyorum. Ama Hazal'ı ben de daha yakından tanımak istiyorum. Evet, Hazal'la biz çok iyi bir başlangıç yapamadık. Ama beni Savcı Yaman olarak tanımasın. Sadece Yaman olarak tanısın istiyorum. Daha güzel olmaz mı? Hem belki birlikte daha uzun vakit geçiririz.
Yani pek sanmıyorum. Bu aralar biliyorsun Hazal biraz huysuz. Pek aramız iyi değil yani.
Olsun, ben onu da sevdiririm kendim Melike. Yani birazcık tanıyabilirsem ulaşabilirim eminim. Hem sonuçta senin kızın, yani illaki bir ortak nokta bulabiliriz.
Sıcak mı oldu biraz?
Bilmem. Kızınla ilgili mi gerildin yoksa Melike? Gerilme. Bak bizim seninle çok güzel günlerimiz olacak. Gerçekten göreceksin. Hem belki bu Hazal'a da yansıyacaktır.
Yaman, sağda durabilir misin lütfen?
Tamam.
Ben yapamayacağım.
Ne oldu Melike, nereye?
Melike,
Yaman, neden geldin?
asıl sen neden geldin buraya Melike? Ben yanlış bir şey mi söyledim?
Yaman hayır ama bak ödül alacaksın. Geç kaldın zaten, lütfen git.
Ya ne ödülü Melike? Umurumda mı zannediyorsun? Ben zaten oraya sen geliyorsun diye gidecektim. Ama sen neden kaçtın buraya Melike? Ne oldu?
Yaman bir şey olmadı lütfen. Lütfen git hadi.
Tamam madem bir şey olmadı, hadi gel birlikte gidelim buradan.
Hayır Yaman, ben gelmeyeceğim.
Melike, Hazal konusunda mı kızgınsın bana? İfadeyle mi ilgili? Yoksa Hazal sana mı kızdı sonradan?
Anlamıyorsun. Hiç kimseyle ilgili değil, Hazal'la da ilgili değil.
E neyle ilgili o zaman?
Aslında başından beri biliyordum olmayacağını ama denemek istedim. Belki dedim. Ama olmadı, yapamadım. Sen de olmayacak bir ihtimalin peşine düşme artık.
Neymiş o olmayacak olan?
Senle ben ikimiz. Yaman sen bir savcısın, toplumda bir yerin var, bir konumun var. Bense eski bir mahkumum.
Yapma lütfen Melike.
Dinle ne olur. Bak ben senelerce hapis yattım. Aklansam da bu gerçek değişmeyecek. Belki oraya gitseydik kapıdan bile almayacaklardı beni.
Olur mu öyle şey?
Neden olmasın? O kadar hakimin, savcının olduğu bir yerde eski bir sabıkalının ne işi var? Bizim hiçbir ortak yanımız yok. Anlamıyor musun?
Hayır, ben bunu kabul etmiyorum Melike. Ya biz seninle birbirimizi yaralarımızdan tanıdık. Daha görür görmez anladık. Ben sana içimi açtım. Bunca senedir kimseye anlatamadıklarımı sana anlattım. Ben bunu meslektaşım olan bir arkadaşımla yaşamadım. Çevremden herhangi biriyle yaşamadım Melike. Melike, ben bunları seninle yaşadım.
Yaşamamalıydın ama. Sen bir savcısın. Bense adalet arayan eski bir mahkum. Bu durumda zaten olmazdı.
Madem olmazdı, o zaman neden denemek istedin Melike? Kendin söyledin deneyeceğim diye. Sen benimle denemek istedin. Melike, kalbinin sesi bu gece ne dedi sana? Buraya onu dinleyerek geldin.
Aslında ben kalbimin sesini duymayalı çok uzun zaman oldu Yaman. Bu gece de buraya gelirken kalbimin değil aklımın sesini dinledim ben. Aklım bana bir şans ver dedi ama anladım. O da yanılmış. Hayatımda çözmem gereken çok fazla şey var Yaman. Kalbim de onların yüküyle yorgun. Kimse için atacak hali yok.
Kalbindeki yükler ne Melike? Açık ol bana lütfen.
Kızım. Kızım var.
Kızın. Kızınla ilgili ne oldu Melike? Benim bilmediğim bir şey mi oldu? Anlat.
Benim önce kızımla ilgilenmem gerek. Önce onun hayatını bir düzene sokmam lazım. O yüzden benim şimdi kimsenin elini tutacak halim yok. Hani bir ihtimal bekleyeceğim demiştin ya. Bu gece o ihtimal de uçup gitti aramızdan. Çok üzgünüm.